Ben Abdussamet. Bugün sizlerle beraber neydi? Minecraft videosunun birinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Yanımda kurstan bir arkadaşım olan Ahmet var. Hoş geldin Ahmet.
Hoş buldum.
Evet arkadaşlar, isterseniz siz hiç bekletmeden başlayalım. Minecraft'ın Java sürümünü oynuyoruz arkadaşlar. İlk önce neler alalım? Ekmeklerimizi alalım. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Şuradan SC'ye basarak şey yapıyormuş, tamam. Birazcık yavaş olabilir arkadaşlar. Oyunda mouse şeyini açtım ben sizin için. Sanki bilgisayardan oynuyormuşuz hissi versin diye. Birazcık o yüzden şey oluyor, yavaş oluyor. Elmalarımızı toplayacağız. Şu çubuklarımızı almamız lazım. Şimdi bir mouse'u kapatacağım. Gerçi pek de bir şey fark etmiyor arkadaşlar. Ahmet, sen oyunu biliyor musun?
Evet.
Ahmet oyunu biliyor arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen şöyle şeylerimizi topladık. INV diyoruz. Şuradan hemen şeyimizi alacağız. Şuradan baltamızı ver. Bana baltayı ver. Oyuna başladığımızda bize şey verdi arkadaşlar.
Bonus sandık.
Bonus sandık verdi. Bir de bir tane saçma salak çim verdi ya. Hemen şu sandığı da alalım ya bence direkten. Hatta hiç toplamadan sandığı alsaymışsınız. Arkadaşlar oyun birazcık kasabilir, o yüzden kusurumuza bakmayın.
Şuradan ağaç toplayalım.
Aynen. Ama bir tane küçücük adanın ortasında doğmak çok saçma yani ya. Arkadaşlar oyun bizi birazcık kasıyor. O yüzden kusurumuza bakmayın. Yani normal Minecraft yüklemeye üşendim. Direkten bu Java sürümünün oyununu indirdim. O yüzden birazcık oyun kasabilir. Videoda kasıyorum şu anda bilmiyorum ama. Arkadaşlar bunun bölüm 2'sini gelmesini istiyorsanız yorumlara bölüm 2, bir de videomuza 10 like gelmesini istiyoruz. Değil mi Ahmet?
Evet. Ben size kasmayan ve internetsiz bir oyun önerebilirim Minecraft.
Evet.
Adı Craftsman 4.
Kuman neydi lan?
Craftman
Craftsman 4. Onu indirebilirsiniz arkadaşlar. Ben de inmedi. Normalde onu çekecektim. Ama bir sıkıntı çıkardı telefonda. O yüzden onu indirmeye üşendim. Oo, koyun sürüsü buldum lan. Geber lan.
Koyun sürüsü mü? Bir tane koyun mu buldum?
Güzel. Ana, oyunun sesini kısmayı unuttum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. İnşallah oyunda sesim gelmiştir. Şunları öldürelim ya. Gel lan buraya. Primeyle vuracağım sana. Gel oğlum buraya. Yemeğe ihtiyacımız olacak çünkü arkadaşlar. Oğlum bir fake atma. Fake atıyor ya. Şimdi bizim güzel bir tane kendimize şey yapmamız lazım arkadaşlar. Neredesin sen? Gelme şu odunları.
Sizden bir sürü alacağız. Seç. Tamamdır. Güzel. Şu anda meşalelerimizi şuraya atsak iyi olabilir. Hayır lan, ver. Meşaleleri verdi.
Şimdi biraz gezip ev yapabiliriz değil mi?
Evet. Ev yapabileceğimiz bir tane alan bu. Bir de ağaç, orman yeri bulmamız lazım. Çünkü ağaça ihtiyacımız olacak arkadaşlar.
Yüne de çok ihtiyacımız olacak.
Yatak yapmak için. Aha, bir tane ağaç. Ama dağın yanında olduğumuz için küçük bir tane dağ var burada. Tepe gibi bir şey. Hemen şuradan ağacımızı kazalım. Arkadaşlar, bu video birazcık kısa olabilir. Çünkü ilk bölüm olduğu için birazcık sıkıcı olacak video. Hatta bir de maden bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Dışarıdan birazcık ses gelebilir çünkü videoyu şey neydi o ismi?
Dışarıda çekiyoruz.
Kurstan sonra çekiyoruz arkadaşlar. Oha, burada lav var. Lav var arkadaşlar. Efsane bir şekilde bir lav bulmuş durumundayız. Ne oğlum, bu lavı alabilir miyiz ki burada? İşimize yarar mı ki ya?
Kovamız yok.
Arkadaşlar, dışarıdan birazcık ses gelebilir dediğimiz gibi şu anda parktayız. Video çekiyoruz. Taş devrine gelişim yaptı diyor. Oyun felak bize az bir şey kasıyor da sizde inşallah videoda çok kasmıyordur arkadaşlar. Şu anda bir de birazcık şuradan taş kazıp aslında ev yapmamıza gerek yok pek fazla.
Evet.
Çünkü evi ikinci bölümde yapabiliriz. Şimdi madeni bir tane madene yerleşsek iyi olur. Ama madenimiz olmadığı için, maden yeri bulamadığımız için birazcık sıkıntı yaratacaktır bu. Hemen bir tane yatak yapmamız gerekiyor. Ardından da bir tane fırın yapacağız. Yapacağız. Değil mi Ahmet?
Evet. Bir de şu an şey yapalım.
Taş kazıyoruz.
Crafting table yapalım bir tane.
Aa evet, bak ben crafting table'ı unutmuştum. Ver bakalım, hemen şuradan bir tane crafting table yapacağız. Nerede crafting table yapılı şeyimiz? Seç. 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 Tamamdır. Şunu bir koyalım. Buradan bir tane crafting table'ımızı aldık. Ondan sonra sizleri bir dakika. Bir tane şey yapmamız lazım şimdi bizim. Aa, crafting table'ı koyacağız. Koyalım. Ondan sonra tıklayalım üstüne. Bana bir tane şey vermen gerekiyor oyun hemen. Çok fazla ses geliyor şu anda dışarıdan arkadaşlar. İnşallah videoda duyulmuyordur sesler. Evet, bir tane de fırınımız oldu. Fırını ver lan. Aa, fırını ver. Tamamdır. Çok güzel bir durumdayız şu anda. Aslında sandığı da şuraya koysak aslında iyi olabilir. Ya şeye tıklayıp durma. Bir sandığı verir misin bana? Oyun şu anda var ya, gıcıklığına bana sandığı vermiyor arkadaşlar. Ha, koyduk. Tamamdır. Sandığımızın tepesini açacağız arkadaşlar. Yoksa işlemiyor şey.
Baltayla kırıyor.
Lan baltayla kırıyoruz.
Ben de diyorum niye yavaş kırılıyor. Tamamdır. Burada gereksiz eşyalarımızı şöyle
Meşe kütüğü bence gerekli.
meşe kütüğü biz alalım mı meşe kütüğünü de?
Alalım. Yünü koyma, yatak yaparız.
Yünü ama şey yapalım ya şimdilik ya da dursun.
Kasarız.
Ama meşe neydi bunun ismi neydi lan? Huş odununu koyalım. Bunlar da bir işimize yarayacağını pek zannetmemekteyim. İnşallah doğru düşünüyorumdur. Sen de bir koydun. Ne saçma şeysin sen. Buğday tohumu diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakikalığına videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Farklı bir yere geçtik. Oraya çünkü bir çocuk gelmişti. Onun sesi gelmesin diye farklı bir yere geçmiş bulunmaktayız. Şu anda ne yapmamız gerekiyor? Oyun felaket bir şekilde kasıyor. Şunu bir iğneveyle atma. Verir misin? Oyun dalga geçiyor resmen. Arkadaşlar ya. Hemen Ahmet sence ne yapmalıyız şu anda? Biz bence bir koyun sürüsü bulup oradan iki tane...
Önce köye gidelim.
Lan köy buldum lan, köy buldum.
Köy varmış.
Oğlum köy bulduk lan. Dibimizde köy varmış, köyü görmemişiz arkadaşlar.
Köy arayalım diyecektim. Köy dibimizdeymiş arkadaşlar.
Bunun ismini Mahmut koyuyorum. Mahmut. Hemen elmasların yerini söyle bana.
Keriz Mahmut diyelim bunu.
Salak Mahmut. Aa yatak buldum lan, yatak. Yatak yapmamıza gerek kalmayacak. Tamamdır, çok güzel.
Evet. Ama birkaç tane daha yapalım. Bölüm bölüm yapacağımız için son bölümde yatak Ender Dragon'u yataklarla patlatabiliriz.
Oğlum eğilme tuşuna basmışım. Aa evet bak o mantıklı, evet. Aa golem öldürüp biraz sonra demir alacağım arkadaşlar ben.
Önce biraz blok kasalım.
Yani yok ki sandık yok ya. O ne la? İki Mahmut konuşuyor orada arkadaşlar. Mahmut. Mahmutlar konuşuyor. Oğlum iki tane koskocaman sandıklı bir ev yok işte.
Bir sandıklı bir ev bulalım.
Onu arıyorum bende de yok.
Aa,
Mahmut hemen sandıkların olduğu evi bana söyle.
buradaki bütün yastıkları alalım.
Ha?
Buradaki bütün yastıkları... Aa, arkanda saman vardı.
Saman ne yapacağım oğlum? Ekmek yapabiliriz ha gerçi. Ama sandık aha.
Aha.
Ya bu ne ya? Neyse ekmek.
Ama yine de iyi çıktı ekmek falan. Elma da al.
Ekmek falan oldu da.
Elma al. Altın elma yaparız.
Onları alacağım zaten. Altın elma. Ama altın bulmamız lazım. Altın elmayı yapmak için altına ihtiyacımız var. 9 tane.
Tapınakta çok çıkıyor altın.
Tapınak bulabilirsek eğer güzel olur, evet.
Evet. Önce köydeki bütün yatakları alalım, sonra gidelim.
Aynen.
Buradaki yatakları alalım.
Ya burada birazcık karnımız acıkmış. Çiğ patates mi yiyeceğiz ya?
Yok yok, şurada saman var.
Samanları hakikaten alıp ekmek yapabiliriz ha. Aklıma hiç gelmemişti ondan.
Gel lan. Bütün samanları alacağım. Samanınız kalmayacak oğlum. Tamam, güzeldir arkadaşlar. Şu anda çok güzel bir şekilde ilerlemekteyiz. Ama bir türlü bir sandık bulamamaktayım. Oyun adam akıllı bir tane inşallah şey verirsin, yoksa seni gebertirim burada. Yalnız bizim ev neredeydi lan?
Ben
Aslında acaba köye mi yerleşsek ya?
köye yerleşmeyelim. Köyden şeyleri alalım. Yastıkları.
Yastıklar var zaten.
Sonra
Yatağı aldığımızda yastıkları da almış oluyoruz.
hayır, Ender Dragon için.
Tamam işte. Ender Dragon'a gitmemize daha çok var bizim.
Ama
Yatak alak mı?
kasalım işte yatakları.
Oğlum oyun felaket kasıyor lan. Şu buğdayları alalım mı?
Samanları.
Buğday yapacağım bunlardan. Sonra da ekmek yapabiliyoruz. Oğlum oyun bir tane sandık. Aha. Oğlum vallahi açlık sıkıntısını direkten gidereceğiz ha.
Evet.
Açlık sıkıntısı diye bir şey yok ha. Yok bir şey. Açlık sıkıntısı yok. Net. Böyle, bu da böyle biline. Tamamdır. Hemen şöyle birkaç tane daha bir patates bulduk. Şu kitapları işimize yarayacağını pek düşünmediğim için almıyorum. Alsak mı acaba ya? Şey yaparken mesela büyü masasında bir şeyler basabilir miyiz bunlar? Kitap diyor. Alalım. Yedeğimizde dursun. Yatak. Yatak gerçekten güzel.
Yatakları.
Tamamdır. Şu anda gerçekten çok güzel ilerlemekteyiz arkadaşlar.
Samanları da alalım.
Oo, burada bir tane tarla var. Buradan yemek sıkıntımızı giderebilir.
O zümrüt.
Uy, zümrüt, zümrüt. Bunlarla köylülerle takas yapabilir miyiz?
Takas yapalım.
O yüzden bunları öne koyuyorum. Belki takas yapmayı bizlerle kabul ederler ve mutlu olurlar. Hemen şunları buraya diziyorum. Tamamdır. Şu zümrütü ver bana. Bir tane köylü bulmamız lazım şimdi. Köylü nerede lan? Mahmut. Mahmut'u nereye koyduk biz? Aa, Mahmut. Mahmut bize ihanet edip kendine arkadaş bulmuş. Mahmut istiyor mu lan? Ay Mahmut, kusura bakma Mahmut. Takas yapak mı? Lan zümrüt var.
İşi yok bunun, işi yok.
Oğlum bunlar videoda bir sıkıntı oldu. O yüzden o videoyu orada bitirdim. Bölüm ikisini gelmesini istiyorsanız videomuza like atıp ve abone olmayı unutmayın. Hepinize buradan öpücüklerimi yollayarak görüşürüz.